Merhaba. Merhaba. Büyükşehir Belediye'mizin hizmetidir.
Teşekkür ederiz.
Vahap Başkanımızın çok selamı var.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siz de.
Merhabalar. Vahap Başkanımızın selamını getirdim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu zor günlerde sosyal yardımlar yönünden vatandaşımızı desteklemeye devam ediyoruz. Almış olduğumuz 100 ton kadar patates ve soğanı 13 ilçemizde gelir durumu düşük seviyede olan vatandaşlarımıza, dezavantajlı mahallelerimize patates ve soğan dağıtımını gerçekleştireceğiz. Vatandaşımızı her yönden desteklemeye devam ediyoruz. Devamı da gelecek bu yardımların.
Durum çok sıkışık yani geçinemiyoruz. Bir de çocuklar falan var, bez parası falan. Yani pahalı her şey.
Her şey zor. Pazara gidemiyor, bir şeyler alamıyor. Odun kömür alamıyor. Hayatımız bu. Teşekkür ederim. Patates, soğan, Allah razı olsun.
Vallahi bilmiyorum sonumuz nereye gidiyor. Yine Allah razı olsun. Böyle geliyorlar, kapımızı çalıyorlar. Yine en azından biraz ihtiyacımız karşılanıyor. Vallahi soğanla patates. Şimdi evdeki çocuğa varlığı anlatamıyorsun, yokluğu da anlatamıyorsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun bizi düşündüğü için.
Hayat şartları zor, bayağı bir pahalı. Gidişatımız pek iyi değil. Başkanımızdan da biz memnunuz. Patates soğanımız geldi. Biz teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Başkanımızın sayesinde zaten benim halk kartım var. Ondan faydalanıyorum. Patates, soğan ikram ettiler.
Bir nebze de olsun bir yardımdır inşallah.